Maurizio Sarri'nin tezindeyiz. İlk bakışta profesyonelce hazırlanmış bir tez dikkatleri çekmekte. 42 sayfalık bir tez yazılmış ve bilimsel verilerden yararlandığı gözüküyor Sarri'nin. Premessa kısmıyla başlıyoruz ve şöyle bir düşünce ortaya koymuş Maurizio Sarri. Günlere göre ayırmış, bir haftalık maç hazırlığından bahsetmiş. Bu tezi bir maçın haftalık hazırlığı olarak yazmış Maurizio Sarri. Sarri pazartesi gününü ekip için dinlenme günü olarak anlatıyor. Hoca olarak sizin dinlenme gününüzdeki yapacağınız şey bir önceki gün oynanan maçın analizini yapmak. Pazar günü maç oynandığını düşünün. Pazartesi günü hocalar pazar günü oynanan maçın üzerine analizler yapıyorlar. İncelemelerde bulunuyorlar. Bunu genellikle düzeltici amaçlara sahip bir şey olarak bahsediyor. Analiz yapılan hatalar üzerine. Salı günü ise teknik personel toplantısı dışında bir eğitim olmuyor. Antrenörler bir araya geliyorlar. Maçla ilgili izlenimlerini paylaşıyorlar. Geçen maçla ilgili. Ve burada bu toplantıda maçtan çıkan sonuçlarla ilgili oyunun DVD alınmış bir filmi yapılıyor. Yani bir analizi geliyor oyunun. Filme alınan analiz kısmından şöyle bahsediyor Sarri. Yalnızca taktik konularla ilgileniyorlar. Toplu taktikler, savunma aşaması, sahanın orta alanında savunma aşaması, oyunun alçak bölümünde savunma aşaması, aktif olmayan toplara karşı pozisyon alma gibi pek çok noktaya dair bir analizler salı günü toplantıda söz konusu oluyor. Ve bunun sonucunda akılda tutulması gereken birkaç sonuç vardır. Olumlu ve olumsuz sonuçlar ortaya çıkabilir. Olumsuzsa bu biraz sizin güveninizi kaçırabilir. Ama bu tespitler doğrultusunda ekibin gelişimi için doğru kurguları sağlayabilirsiniz. İkinci nokta ise yazılı raporlar. Takım kaybettiğinde neden kaybetti, neden galip gelemedi, zihinsel yönden bunu incelerler. Bir diğer yönse davranışsal yöndür. Bir diğer nokta ise fiziksel görünüm. Yani salı sabahı yaklaşık 2'ye kadar 5-6 saatlik dilimde takımın eksikleri, geçen maçtan çıkanlar, oyuncuların durumu ve dahası hakkında analizler yapılıyor. Salı öğleden sonra 2'den sonra ise kısa bir toplantı, eğitim toplantısı yapılıyor. Saat 2.30'da ekiple görüşülüyor pazar günkü maç hakkında, oynanmış maçla ilgili. Burada Sarri'ye bütün yönleriyle maç hakkında çıkan sonuçlar aktarılıyor ve Sarri de kendi tespitleriyle birlikte o maçı artık yavaş yavaş kapatıyorlar. Saat 15'te de fiziksel bir idman oluyor. Burada gerçekten detaylı bir şekilde yapılan antrenmanlarına kadar anlatmış Maurizio Sarri. Çok faydalı bir 8 sayfalık bölüm gördük. İlk bölümde antrenmanlar yapılıyor. Ardından da kişiselleştirilmiş programa geçiliyor. Her oyuncu 2 tane veriliyor. Haftada 2 kez yapılıyor bu antrenmanlar. Salı öğleden sonra ve perşembe sabahı genellikle gerçekleştiriliyor bu antrenmanlar. Oyuncunun eksikliklerine göre örnek olarak serbest vuruş eksiği varsa salı öğleden sonra 3 gibi buna çalışıyorlar ve perşembe günleri buna çalışıyorlar. Her oyuncunun 2 adet kendi gelişimi için antrenman programı yazılmış durumda.
Ve salı akşam artık 5.30 oldu. Kısa bir toplantı yapılıyor. Bir sonraki maç için çalışmalar başlıyor. Rakip hakkındaki tüm istatistiksel veriler toplanıyor ve önümüzdeki 24 saat boyunca rakibe çalışılma başlıyor. Ve salı akşamının tamamı neredeyse bu videoları izlemekle geçiliyor. Rakibin son 4 maçı hakkında enine boyuna bir değerlendirme yapılıyor. Ve burada bireysel program örneği de vermiş. Çok güzel gerçekten bu tez. Bireysel program örneği verilmiş durumda. Yukarıki kısımda sporcunun adı yazacak. Altında fiziksel sorunu yazıyor. Ve teknik taktik sorunlarından bahsediliyor. Yani bir oyuncunun eksikleri hakkında bir rapor çıkartılıyor. Ne üzerine gidilmeli, ne yapılmalı, nasıl geliştirilebilir eksikleri, bunun üzerine bir bireysel program örneği çıkartılmış durumda. Ve çarşamba gününe geldik. 9.30'da kısa bir toplantı, 10'da da antrenman başlıyor. Fiziksellik üzerine bir antrenman gerçekleştiriliyor. Kuvvet antrenmanları yapılıyor. Oyuncuların kaslarındaki o gelişim sağlanmaya çalışılıyor. Çarşamba günü öğleden sonra ise saat 3'te bir antrenman var. Eksikleri gideriyorsunuz yine ve rakibe yavaş yavaş çalışmaya başlıyorsunuz. Rakibi nasıl aşabiliriz üzerine bir çalışmalar yapılıyor. Teknik antrenmanlar yapılıyor. Perşembe yine 9'da toplantılar başlıyor. Saat 10'da bir antrenman var. Bu antrenmanda yapılan işlerden bir tanesi 4'lü savunmaya karşı 5'li hücum, yani 5'e karşı 4. Bunda ceza sahasına girişlerdeki performans arttırılmaya çalışıyor. Daha efektif bir kullanım yapılmaya çalışılıyor. Aynı zamanda defansın zor durumda kaldığında neler yapması gerektiği konusunda bir çalışma yapılıyor. Offside taktiklerinden de bahsedilmiş durumda. Yani defans kısmının, defansın gelişimi ve hücum kısmında hücumdaki oyuncuların daha efektif olması için bir çalışmalar yapılıyor bu bölümlerde. Perşembe öğleden sonra saat 3 gibi ise gelecek maçtaki durumla ilgili bir analizler ortaya konuluyor. Perşembe 15 antrenmanındaysa artık tamamen rakip takımın üzerine odaklanmış bir takım görüyoruz. Bir takım antrenmanı görüyoruz. Maç hazırlığı gerçekleştiriliyor. Rakip takımın zaaflarına karşılık çalışmalar yapılıyor. Hangi şekilde rakibi açabiliriz, bunun üzerine çalışmalar yapılıyor. Analizler gerçekleştiriliyor. Buradaki görüntüde ise 20. sayfadan bahsediyoruz. Kaymalardan bahsediliyor. Hücum kısmında rakibin zaafı neyse onun üzerine hücum ediliyor. Savunma kısmında ise rakibin üstün olduğu bölgeler hakkındaki savunmalar ortaya çıkartılıyor. Yani rakip bir noktada üstünse, iyi yapıyorsa bu o işi, onu nasıl savunabiliriz bunu düşünüyorlar. Bunun üzerine antrenmanlar gerçekleşti. Ve cuma gününe geldik. Cuma sabahında antrenman yok ama yine koçlar kendileri arasında ufak tefek konuşmalar yapıyorlar. Bireysel kartlar hazırlıyorlar. Cuma saat 3'e yakınken 2.45'te ise ekiple bir teknik toplantı gerçekleştiriliyor.
Videolar izleniyor, rakibin defansif görüntülerinden bahsediliyor. Neler yaptıklarından bahsediliyor. Yani rakip ezberletiyor Cuma günü. Cuma günü saat 15 antrenmanındaysa rakip örnek olarak 3-4-3 oynuyorsa hücum performansı nasıl, hangi durumda, buna karşı bir çalışma gerçekleşti. Sarri burada bir rakipten bahsediyor, örnek vererek bahsediyor. İsim vermiyor elbette ama rakibin genişlemelerdeki zaafından bahsediyor. Yani takımının daha geniş oynarsa daha etkili olacağından bahsediyor. Bu sayede de iki kanat oyuncusunun genişlemesinden bahsediyor. Gerideki savunma dörtlüsü elbette dar bir yapıya sahip ama iki kanat oyuncusu da geniş bir yapıya sahip. Rakibin kanat beklerini ileri çıkarmasından dolayı kendi hücum oyuncularını çizgiye yakın tutuyor. Yani hızlı kontroller için çok faydalı bir anlayış bu. Biraz ofansif yönü kuvvetli bir antrenman gerçekleşti. Gerçekten detaylı bir şekilde tüm yapılan işlemleri anlatmış Maurizio Sarri. Antrenmanlardaki rakibin durumuna göre yapılan antrenmanlardan bahsetmiş. Ve cumartesiye geldik. Artık maça bir gün kaldı. Cumartesi sabah 9.30'da bir eğitim toplantısı yapılıyor. 9.45'te ise ekiple görüşüyor Sarri. Ekip hakkında her şeyi artık ezberletiyor. Bütün detaylarını iniyor Sarri ve ekibi. 6 dakikalık bir videoyla bunlar anlatılıyor tek tek. Saat 10'da da antrenman başlıyor. Taktik antrenman gerçekleştiriliyor. Maçta yapılacak şeyler anlatılıyor. Burada da korner çalışmalarından, duran top organizasyonundan örnekler vermiş durumdalar. Ve elbette takımlar, rakip takımlar taç kullanırken nasıl defans yerleştirmesi gerektiğinden de bahsediyor Sarri. Duran toplar, penaltılar hepsi buna dahil. Ve artık cumartesinin de sonuna yaklaşıyoruz. Saat 8, akşam 8 oldu. Tüm ekiple toplantı yapılıyor. Ve pazar günü oluyor. Maç günü geliyor. Sabah 9.15'te kahvaltıdan hemen sonra hocalar bir araya geliyorlar. Toplantı yapıyorlar. Taslak konuşmalarından bahsediyorlar. Saat 11.45'te öğle yemeğinden hemen önce tüm ekip toplanıyor tekrardan. Hafta boyunca yapılan tüm çalışmalar bir araya getiriliyor. Maçın başlamasından önce tüm çalışmalar tamamlanmış oluyor. Oyunun zihinsel yönünü, taktiksel yönünü, davranışsal yönünü çalışıyorlar burada. Yani artık her şey hazır duruma geliyor. Ve saat 2.30 oluyor. Sahaya varır varmaz tüm takım son kez soyunma odasında buluşuyorlar. Maçtan önce bir toplantı yapılıyor. Artık kolektif bir amaç yok burada. Hem taktiksel hem de zihinsel hem de motivasyon açıdan oyuncular motive ediliyorlar. Dizilişten bahsediliyor. Duran toplarda yapılacaklardan bahsediliyor. Bireysel oyuncular, yani kim kullanacak duran topları, bunlardan bahsediliyor. Ve saat 4'te de maç başlıyor. Sarri diyor ki kendinizi en iyi şekilde ifade edin maçlarda. Oyuncular size baktığında şüpheli olmamalılar. Mümkün olduğunca ayrıntılardan kaçının, yani oyuncunuza ne istiyorsanız tam olarak bunu aktarın. Aklını karıştırmayan oyuncunuzun.
Açık ve net olun. Özetle sonuç kısmına geldik artık. Son bölümdeyiz. Sarri diyor ki 7 antrenman oluşan bir haftayı geride bırakıyoruz. 2 seansın fiziksel hedefleri vardı. Sürekli taktiksel antrenmanlarla geçen, pazartesi günü pazar günkü maçın ardından hocanın kendi çalışması, salı günü ise tüm ekip olarak geçmiş maç hakkındaki raporlar, video analizlerinden gördük. Salı günü ayrıca oyuncular hakkındaki bireysel performans antrenmanlarını gördük. Hem salı hem perşembe bunlar gerçekleştirildi. Çarşambadan itibaren ise rakip hakkındaki ezberler başladı. Rakip hakkındaki bütün analizler, zaaflar ve güçlü yönler çarşambadan itibaren yavaş yavaş işlenmeye başladı takıma ve cumartesi ise son haline getirildi her şey. Pazar günü ise maç günü olarak gerçekleştirildi bütün aksiyonlar. İtalyanca çok fazla detaya girdiği için antrenmanlar kısmında biraz zorlandım anlamakta. Ama genel yapı itibariyle çok doyurucu ve sürekli örneklerle anlatılmaya çalışılan ve bilimsel verilerden de yararlanılmış bir tez gördük. Maçın haftalık hazırlığı tezinde Sarri'den.